Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft hayatta kalma 3. Bölümünü çekiyorum. Böyle gördüğünüz gibi yağmur dindi. Yani ben uyudum. İlk olarak biz bir şeyler pişirelim. Etlerimizi pişireceğim. Çünkü aç kalmayalım. Gördüğünüz gibi acıkmışız bayağı bir. Ne yakacağız, ne yakacağız? Bakalım şu sandıkta bir gereksiz. Tamam, şu gereksiz şeyleri yakalım. Bu gereksiz bana. Dışarıda da iskelet sesleri geliyordu. Ben gidip onu öldüreceğim. Sonra iskelet tozuyla bitlerimi falan büyütürüm. Kemik tozuyla. Galiba aldım. Evet, aldım. Şurada bir tane ok var. Eyvah! Bir şey beni vurdu. Hayatta kalma demiştim. Bu kadar yani. Arkadaşlar. Hayatta kalma 3. bölümde sona eriyor. Hoşça kalın arkadaşlar.